Çoruh Nehri üzerine kurulan Yusufeli Barajı'nın tuttuğu su yüksekliği 125 metreyi geçti. Yusufeli ilçesi eski merkezinin tamamı su altında kaldı.
Yavaş yavaş suya gömüldü. Sonunda tamamı su altında kaldı. Artvin'in Yusufeli ilçesinin eski merkezi tarih oldu. Çoruh Nehri üzerinde yapımı tamamlanarak 22 Kasım 2022'de su tutmaya başlayan Yusufeli Barajı ve hidroelektrik santralindeki su yüksekliği 125 metreyi aştı. Yusufeli'nin eski ilçe merkezi tamamen su altında kaldı. Bölgede yaşayan çok sayıda kişi ilçenin son durumunu görmek için Yusufeli'ne akın etti.
Biz Ramazan'da haber çalışması için geldik. Yarısı ilçenin yarısı yoktu. Bir hafta sonra geldiğimizde ilçenin yarısından fazlası yoktu. Şu an bir ay sonra geldik ve ilçe tamamen sular altında kalmış.
Gün gün nasıl sular altında kaldığını, yaşantılarımızın, yaşanmışlıklarının nasıl su altında boğulduğunu gün gün izledik. Kimi duygulandık, kimi hüzünlendik. Ama şu an geldiğimiz noktada geçmişe dair hiçbir şey göremiyoruz. Sadece hatıralarımız ve anılarımız kaldı.
İlçe merkezinin yanı sıra Irmakyanı, Yeniköy, Çeltikdüzü, Kınalıçam ve Meşecik köylerinin de baraj suyu altında kaldığı belirtildi.